Arkadaşlar belki de müzenin e, en iyi e, ve en önemli yerine geldik. Tabi burası Bilge Kağan Anıtı. Görüyorsunuz dur size burada. Ee, buradaki yazıların eski Türk alfabesinde yazıldığı söyleniyor zaten. Tabi e, bunu ben okuyamıyorum. Ne demek istediklerini tam olarak anlayamıyorum. Ama orada açıklamada var. Orhun yazısı yazısında. Taşın üzerine e, nasıl böyle yazmışlar? Gerçekten çok e, ilginç ve e, çok aslında garip. Yani kazıyarak nasıl yapmışlar bu kadar profesyonel şekilde? Benim en çok aslında e, ilgimi çeken o. Çünkü düzenli şekilde yazılmış, hiçbir fazla bir darbe olmadan e, taşın üzerine yapmışlar ve taş çok sert bir taş. Şöyle bir e, kolay kazılacak bir taş değil. Onlarca yıl önce, ya pardon yüzlerce yıl önce e, bu şekilde profesyonel bir şekilde yazılması gerçekten bunu e, harika kılar ve önemli kılar bana göre. Tabi bazı yerler e, kalkmış ve yazıların tam olarak ne olduğu gözükmüyor ama yine de sert bir taş üzerine bunların kazınması gerçekten e, önemli bir konu. Bir tarafında Türkçe, bir tarafında Moğolca e, yazılması da oldukça ilginç ve e, görkemli. Öncelikle onu da e, belirtmek isterim. Yani taşın tek bir tarafına değil, her tarafına e, yazılması da tabii ki de daha e, görkemli. Onu da e, buraya dipnot edeyim. Tabii burada bir tane daha var.